Elma çok faydalıdır. Göz altında beklettiğiniz zaman da göz altındaki o morluklar azalacaktır. Eğer kiviye alerjiniz yoksa kivi de içini mutlaka atmayacaksınız, yiyeceksiniz ama o kabuğun yumuşak tarafını göz altında bekleteceksiniz.
Hı hı. Ne güzel.
Elmayı da aynı şekilde.
Elmayı da aynı şekilde, evet.
Elmayı da aynı şekildeymiş.
Hiçbir meyveyi kabuklarını lütfen çöpe atmayın. Sıktığınız limonları lütfen çöpe atmayın. Sıktığınız greyfurtun içerisine biraz toz şekeri serpin. Banyoda topuklarınızı lütfen ovun. Limona tırnaklarınızı koyun. Tırnaklarınız mutlaka lütfen içmeyin. Tercih etmiyoruz sigara içmenizi ama o tırnakların sararmasını limon gideriyor. Tırnakları güçlendiriyor. Ondan sonra badem yağlı, tatlı badem yağı ile ovacaksınız böyle tırnak kenarlarını. Selülitler için fırça çok önemli.
Hmm.
Bunu kuru bedeninize her sabah yaptığınız vakit, hayır, ellerinize
Tahriş etmez mi böyle ya?
Masaj gibi.
yapalım.
Değil mi? Çok güzel.
Ya benimkini etmez de hani hanımefendinin bayağı böyle...
Yani. Hayır, hayır, kan dolaşımını hızlandırır.
Benim hoşuma gitti.
Mesela şu doğal pilatestir. Ayağınızı çıkarıp bir halının üzerinde yapmak lazım. Dizinizi kırmadan <clears throat> 50 adet yapabilirsiniz.
Yani ayağımızın altına alıyoruz.
Siz evet, evet, evet.
Ayağımızın altında böyle böyle.
O da doğal bir pilates hareketidir. Göz altına mutlaka <coughs> önemsemek için ben konudan konuya giriyorum böyle. Ihlamuru pişirdim ya da papatyayı. Çay gibi demledim.
Hmm.
Buz kabına koydum. Bu hani ne derler buna?
Kürdan.
Kürdanın ucunu hafif kestim. Hani sivri olup cildime gelmesin diye. Ondan sonra şunu aldım, yüzümde dolaştırdım. Bu o kadar faydalı bir şey ki cildin sıklaşmasını, sakinleşmesini ve cildin sarkmasını engelliyor. Öğütülmüş kahvenin içerisine bir çorba kaşığı aslında tuz ya da toz şekeri olsa daha iyi olur mesela.
Güzel koktu. Değil mi? Kahve koktu.
Biraz da limon kabuğu var, değerlendiriyoruz. Ne yaptık? Bohça yaptık. Aytuğ Bey. Şu şekilde sıcak suya daldırdık.
Aa.
Ondan sonra evet, şu şekilde
Kahve tuz ya da kahve şeker.
Allah Allah.
masaj. Bütün vücudunuza bunu banyodayken, banyo yapmadan önce lütfen bunu yapın. O kadar faydalı ki hem cildiniz mis gibi kokar.
Şu tarafa yapalım mı onu bir görelim. Ha.
Tabii. Ne hissediyorsunuz?
Rengi de değişti yalnız kahveden. Vallahi bronzlaştınız.
Çok güzel. Ferahlık hissediyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim.